Merhaba arkadaşlar. Bugün size Injective ekosistemini anlatmaya çalışacağım. Bu ekosistemi neden kullanıyorum? Çünkü burası gelişmeye yeni yeni başladı ve burada bir para var arkadaşlar. O yüzden kullanıyoruz. Özellikle Injective'in Galaxy O At'ları iş yapıyor. O yüzden şu Helix Swap bugün anlatmak istiyorum. Anlatmadan önce size birkaç şey söylemek istiyorum. Daha önceden Mito Early Access Pass alanlar Mito'nun testnetine erkenden erişim sahibi oldu. Ben şu an testnet'teyim. Her gün görevleri geliyor. Görevlerini kullanıyorum. Şu an e, testnet ağında olmadığım için gözükmüyor. E, ondan sonra bu N F T'yi alanlara Talis üzerinden bir N F T mintledik. Yalnız şu an Talis çalışmıyor. O yüzden gösteremiyorum. Ama devredilemeyen bir N F T mintledik. Bunu yaklaşık on dört bin kişi mintledi. Yani yüz kırk dört bin N F T vardı. Kişi başı on tane alabiliyorduk. Yani eğer tahminim doğruysa on dört bin falan oluyor. Her neyse, biz işimize bakalım. Helix Swap'ı anlatmak istiyorum. Bunu anlatmadan önce size nasıl para göndereceğinizi anlatayım. İlk önce Hub Injective adresine geliyoruz. Ondan sonra buradan kopyalıyoruz. Çekmeye geliyoruz, Injective çekmeye. Buraya yazıyoruz, onayla diyoruz. Memo'ya gerek yok şimdilik. Ondan sonra maksimum diyoruz. İşlem sonunda da geri buraya atacağım. Bakalım ne kadar paramız geri gelmiş buraya. Göreceğiz. Çekme diyorum. Evet, gönderim gerçekleşti. Ee, bende iki nokta bir küsur vardı. biri elli altı gönderince üç yetmiş oldu. En sonunda bakalım ne kadar olacak burası. İşlemleri yapınca. Yani burayı zaten şeyden bakıyoruz. Onu da göstereyim. Buradan bakıyoruz. Kendiniz de bakabilirsiniz. Hemen O A T almaya gidelim. Buradan detail kısmına tıklayalım. Kapatalım. Buraya geçelim. Şimdi bizden on dolar üstü bir swap yapmamızı istiyor. O yüzden ben bir nokta elli altı ile swap yapacağım. Swap diyoruz. Hiç işlem ücreti ödemeyeceğiz. İmza diyoruz. Buradan hmm, hata aldık. Neden hata aldık? Bir daha yapalım. Normalde hata olmuyordu.
Tamam, şimdi kabul etti. Back to swap. Tamam. Sonra paramızı tekrar geçirelim. Maksimum diyelim. Bu, e, tamamen şey Helix'ten dolayı kaybediyoruz bu sıfır nokta ikiyi falan. İşlem ücreti falan alıyor. Gene üç altmış yedi gibi bir şey oldu. Yani sıfır nokta sıfır üç mü ne gitti? Eğer doğru gördüysem. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra bunun onaylanmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Onaylayınca claim'e basıp alabilirsiniz. Ee, kısa bir Talisart'ı da anlatmak istiyordum. Eğer çalışıyorsa. Tabii ki de benim N F T'lerim gözükmüyor. Bir daha yenileyelim bakalım sayfayı. Bu Talisart çok sıkıntılı arkadaşlar. Para var ama bu Talisart'ta problem var. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Düzgün bir site yapamadılar bir türlü. Yüksek ihtimal açılmayacak arkadaşlar. Ama buranın üzerindeki N F T'ler ben güzel kazandım. Burp, Burp vardı ve ben ee, V L almıştım ama iki tane mintledim. Fiyatı on ikiye falan geldi. on iki Injective. Aşağı yukarı ne yapıyor bakın hesaplayalım sizle. Bedava mintledim. Hiç işlem ücreti falan ödemedim. on iki çarpı Injective'in fiyatı yedi. Ve iki tane mintleyebildim. yüz altmış sekiz dolar kazandım şu an arkadaşlar. Yani burada para var diyoruz. Benim profilimde gene free mint olacak bir proje paylaşıyorum. Gittim sizin için istedim bundan. Bundan daha dağıtacağım. üç tane daha dağıtacağım. Bunu yakında açıklarım. Katılabilirsiniz istiyorsanız. Ee, anlatmak istediğim başka bir, bir şey daha var arkadaşlar. Black Panther. Onu da anlatayım. Madem buraya kadar geldik. Bu Black Panther diyor ki bana diyor oy verin diyor. Oy gücü verin diyor. Ben de diyor size airdrop yapayım diyor. Bunu da bir göstermek istiyorum. Buraya geliyoruz. Delegate now diyoruz. Tabi burada gözükmüyor bakın. Çünkü burası buglu. Bunu nereden göreceksiniz biliyor musunuz? Staking'e geleceksiniz. Injective'e geleceksiniz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Burada bir sıkıntı oluştu. Hemen hallettim. Bakın buraya geliyorsunuz staking'e. Bu Injective'i seçiyorsunuz. Ben stake yaptığım için gözükmüyor. Ama sizde burada gözükecek. Burada Black Panther'ı bulup işte buraları bunların arasında olması lazım. Bulup buna tıklayacaksınız. Ondan sonra delegate etmeniz lazım. Ben bir Injective delegate etmiştim. Şu an etmeyeceğim.
İsterseniz edebilirsiniz. Kendileri airdrop yapacağını söylüyor ama çok kaliteli bir platform değil. Platformunu da göstermek istiyorum. Zaten sitesindeymişiz. Çok iyi bir platform değil ama kullanmak istiyorsanız, hani ben bunu da kullanırım, eyvallah diyorsanız kullanabilirsiniz. Yani çok çalışmıyor burası. Hatta bağlayalım, bir kez göstermek istiyorum. Maksimum diyelim. İşte deposit kısmı çalışmıyor. Ben bunu Discord'da sormuştum. Ondan sonra cevabına bakmaya üşendim biraz. Öyle. İstiyorsanız siz de sorabilirsiniz Discord'da. Yani çalışmıyor. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Swap çalışıyor. Swap yapmıştım daha önceden. Hmm, bu değil. Olsa. Şu anda da bunu görmüyor mesela. Yani çok kaliteli değil ama iş görür mü belki? Belki görür. Ben bir injective attım. Bilmiyorum artık. Burayı size bırakıyorum. Ee, ondan sonra devam edeyim. Geri göndermeyi anlatayım. Çekme. Geri gelelim. Hmm. Tabii ki de burada gözükmüyor. Çıktı. Çekme. Neden çekme dedim bilmiyorum. Elim ayağıma dolaştı. Yatırma diyecektik. Tamam. Injective'imizi seçiyoruz. Bakın burada memo çıkıyor. Burası önemli. Bu memoya girmezseniz kaybolur. Injective'i seçiyorsunuz. Tabii ki de buraya yazmıyoruz. Benim gibi. Şuraya yazacaksınız. bir nokta elli üç altmış dokuz. Hala değişmemiş arkadaşlar, bakın. üç yetmiş olarak gösteriyor. Acaba sayfayı yenilesek düzelir mi? Bakalım. üç altmış sekiz oldu. Yani sıfır nokta sıfır iki gitti. Buraya gene yazdım. Artık bunlar olur arkadaşlar. Bunlara takılmayalım. Bunlar olabilecek şeyler. Tabii ki de transfere basmıyoruz. Benim gibi basmayın. Hop. Transfer diyoruz. Amount'u yazmadık. bir nokta elli dört.
İmzamızı veriyoruz. Ve gönderildi arkadaşlar. Bu kadar. Biraz sonra buraya gelir. Yani sıfır nokta sıfır iki gibi bir işlem ücreti ödedik tüm her şey için. O da iki sent falan etmiyordur yani. Anlatacaklarım bu kadardı. Bence bu ekosisteme katılın. Yani gerçekten para olduğunu düşünüyorum. Özellikle Talisart'ın N F T'lerinde, özellikle free mint'lerde yani hiçbir şey ödemiyoruz bakın. Daha yeni swap yaptık, sıfır nokta sıfır iki gitti ki o da zaten şeyden gitti. Burada komisyon ücreti aldı. Normalde hiç gitmiyor. Yani bence yapın arkadaşlar. Bence biraz araştırın. Bu arada ben son bir şeyler söylemek istiyorum. Ben bunun, e, projesine katılacağım. N F T projesine. Bu da Talisart üzerinden çıkacak. Bunu aldığımda iki hafta satmayacağım. Bundan daha size şey, hmm, size getirecektim aslında bundan da. Sonradan vazgeçtim. Vazgeçme sebebim de şu. Eğer kaybettirirse yani benim böyle bir risk alma gibi toleransım yok. Kaybettirebilir. O yüzden paylaşmak istemedim ama ben kendim katılacağım. İstiyorsanız siz de katılabilirsiniz. Kimseyi zorlamıyorum. Yani ben kendi yapacağımı söylüyorum. Kaybettirirse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de kaybediyorum sonuçta. O yüzden bu projeyi getirmedim bilerek hatta. Eğer kaybettirme olasılığı var. Çünkü free olmayacak bu yüksek ihtimal. iki üç injective olur diye düşünüyorum. Yani haberiniz olsun. Anlatacaklarım bu kadardı. Ağda bu kadar şeyler var. Böyle işlemler var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Beni takip etmeyi unutmayın. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar.